İçinde bulunduğumuz bir süreç var. Barış ve demokratik toplum süreci, bir barış havası estirilmeye çalışılırken AKP iktidarı 2026 yılı bütçesine ilişkin bazı ipuçları vermeye başladı. Yarın da meclise gelmesi planlanıyor bu bütçenin. O bütçeye baktığımız zaman, 2026 yılı bütçesine baktığımız zaman iktidarın yine savaşa daha büyük pay ayırdığını görüyoruz. Böylesi bir süreçte savaş politikalarına ayrılan bu paya ilişkin neler söyleyebiliriz?
Evet, aslında yani siz haberde çok kapsamlı bir hem veriler bakımından hem değerlendirmeler bakımından çok iyi bir tablo çizildi. Rakamları da, yani bütçeye dair rakamları, Türkiye tablosuna dair rakamları da verdiniz. Dolayısıyla çok rakamlara boğulmadan bütçenin o yanı üzerinde durmaktan ziyade, çünkü onlar fazlasıyla iyi bir biçimde sunulmuş oldu.
Evet.
Esas olarak yani 2026 bütçesi Türkiye'de işçiler için, emekçiler için, ezilen halklar için ne getiriyor? Sermaye için neleri hesaplıyor ve değişen bir şey var mı bu bütçede?
Evet.
Esas olarak bu bütçede halklar lehine bir olumlu anlamda bir öngörüde bulunmak mümkün değil.
Evet.
Tam aksine yani vergilerin arttırılacağı, harçların arttırılacağı, iğneden ipliğe her şeyin bir kez daha zamlanacağı ve daha fahiş fiyatlarla enflasyonun da düşürülemediği koşullarda asgari ücretin, ekonomideki durum, dış faktörler, bölgesel faktörler ve benzeri gibi gerekçelerle düşük tutulacağı, emekli maaşlarının yine açlık sınırının altında tutulacağı, yoksulluk sınırını hiçbir biçimde ne üreticilerin, ne emekçilerin, ne çalışanların o düzeyde bir ücret almadığı koşulların devam edeceği bir tablo ile karşı karşıyayız. Şimdi burada sizin sorduğunuz soruya bağlı olarak insan şöyle bir şey düşünüyor. Yani işte Türkiye'de 40 yıldır süren bir çatışma süreci vardı ve dolayısıyla yani bunu biz sürekli söylüyor olmamıza rağmen bütçeden önemli kaynaklar silahlanmaya, savunma adı altında, güvenlik adı altında bu alanlara aktarılıyordu.
Evet.
Şimdi oysa bir yılı geçen bir süre, geçen yıl 1 Ekim'de başlayan ve bu yıl 1 Ekim'de bir kez daha sağlaması da yapılan bir anlamıyla, yani Cumhurbaşkanı'nın mecliste yaptığı konuşmada bu süreci devam ettireceklerine dair mesajlar da vermiş olduğu bir barış, demokratikleşme ve çözüm. Buna herkes bir anlam yüklüyor. Yani demokratikleşme mevzusuna hiç kimse girmiyor. Ama biz onu öyle bırakalım abi. Demokratikleşmenin bir halkların mücadelesi, işçilerin, emekçilerin, ezilenlerin iktidara karşı vereceği bir mücadeleyle elde edilebileceği bir kazanım olabileceğini düşünerek biz silahlanma yanı ve çatışma yanını ele alalım. Şimdi burada iktidar çatışmaların olmayacağı, onların deyimiyle terörsüz bir Türkiye, onlar öyle söylüyorlar. Oysa bu meselenin esası Kürt sorunu, Kürt sorununda Kürt halkların eşitlik ve özgürlük meselesi, demokratikleşme meselesi. Ama silahların sustuğu, çatışmaların olmadığı, kanın ve gözyaşının olmayacağı koşullar neyi gerektirir? Buradaki tahribatların giderilmesine yönelik bir bütçe tasarısını gerektirir.
Evet.
Yani bütçenin bölgenin geri bıraktırılmış olmasından kaynaklı, bölgenin bölgede yaratılmış olan tahribattan kaynaklı, eğitimden sağlığa, gıdadan diğer alanlara, üretime, tarıma, hayvancılığa bu 40 yıl boyunca buralar tarumar edildi. Açlık ve yoksulluk bölgede had safhada. İşsizlik bölgede batıdakine göre çok daha yüksek düzeyde. Ve bu bütçenin bölgeyi hesaba katan, bölgeyi özel bir yere oturtan, silah ve şiddetten arındırılmış bir Türkiye tasavvuru üzerinden eğitimden sağlığa, üretimden tarıma, sanayiye, tüm alanlara yönelik bir istihdamı öngören ve bir yatırımı öngören, planlamayı öngören olması gerekirdi. Ama biz böyle bir şey görmüyoruz. Böyle bir şey söz konusu değil.
Göremiyoruz, evet. Peki değerli İmrek, şimdi yani bu bütçeye baktığımız zaman işte sözüm ona savunma bütçesi diye geçiyor. Bu savaş bütçesine nereden bakarsanız bir önceki yıla göre %25'lik bir artış sağlanmış. Yani geçen sene 40 milyar dolar ayrılmıştı bu savaş politikalarına. Bu sene 51 milyar dolar. Yani %25'i aşan bir artış var ama baktığımızda eğitime böyle eğitimin bütçesine böyle bir artış var mı? Hayır. Sağlıkta var mı? Hayır. Tarımda var mı? Hayır. Adalette, yargıda var mı? Hayır. Yani İktidarın şu an hazırlamış olduğu bütçe biraz da önümüzdeki dönem için nasıl bir siyaset yürüteceğinin de göstergesi niteliğinde. Peki şimdi tüm bu yaşanan yoksulluktan halklar mı sorumlu oluyor, iktidar mı sorumlu oluyor?
Şimdi bu iktidar 23 yıllık bir iktidar.
Evet.
Sonuçta bugünkü bu tablonun, yani halka vaatlerde bulunuyorlar, enflasyon düşecek diye. Son 3 yıldır enflasyon konusunda hiçbir öngörüleri tutmadı.
Tutmadı, evet.
İşsizlik konusunda hiçbir öngörüleri gerçeği yansıtmıyor. TÜİK'in yaptığı açıklamalar ile ENAG'ın yaptığı açıklamalar arasında neredeyse yüzde yakın bir fark söz konusu. Şimdi bu gerçek tablo ortadayken sizin sorduğunuz soruya bağlı olarak aslında Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin bütçesi ile Cumhurbaşkanlığı bütçesindeki rakamlara baktığımız zaman bile Türkiye'de nasıl bir tablo ve nasıl bir gelecek öngörüldüğünü anlamak fevkalade mümkün olacak.
Mümkün, evet.
Türkiye Büyük Millet Meclisi bütçesi 27 milyar. Cumhurbaşkanlığı, yani tek adam yönetiminin, sarayın bütçesi 21 milyar.
Evet.
Yani şimdi bu 21 milyarın içerisinde esas olarak ne bütçe, işte personel bütçesi diyor, diğer gelirler diyor, bilmem ne olduğunu ayrıntılarını bilmek mümkün değil. Ama toplama vurduğunuz zaman günlük ve saniye olarak bile hesapladığınızda aslında Türkiye'nin kaynakları esas olarak tek adam yönetimi tarafından hem saraya hem de onunla birlikte, yani bu kamu ortaklığı, kamu özel ortaklığı denilen işte köprülerden, yollardan, hava alanlarına kadar buralara yatırılan, ki siz haberde de bunu sundunuz, bütçe açığı olarak öngörülen miktarla bu kesimlerin muaf tutulacağı vergi meselesi farklı bir şey ortaya çıkarıyor. Diğer taraftan alkollü içkilerden sigaraya, oradan pasaport harcından başka harçlara kadar her şeyi bir bütün olarak %100, %200, %100'leri kaç yüzleri aşan bir vergiler getirilirken, ama diğer taraftan halkların ümüğüne basarak, halkları açlığa ve sefalete sürükleyerek, yani ne sosyal yaşamda ne ulaşımda, bakın şimdi bir esas olarak bir ülkede enflasyon, işte enflasyondan söz ettik.
Evet.
Yani bir ülkenin gıda enflasyonu, yani bir ülkede esas olarak gıda enflasyonu, barınma enflasyonu, ulaşım ve haberleşme enflasyonu. Şimdi buralar temel enflasyonun göstergeleri diyebileceğimiz alanlar. Şimdi buralarda Türkiye, Avrupa Birliği ülkelerini bırakın, dünyanın birçok ülkesinden daha geri bir şeyde. Yani ile haberleşme, Türkiye en çok haberleşme en pahalı olan ülkelerden birisi.
Çok geride, evet.
Ulaşım en pahalı olan ülkelerden birisi. Barınma, kiralar, en yüksek olan ülkelerden birisi. Gıda enflasyonu, yani geçen ay yine gıda enflasyonunda artış söz konusuydu ve hiçbir zaman bunu tutturamadılar. Dolayısıyla yani esas olarak ranta, sermayeye, egemen sınıflara, yandaşlara, onlara göre kurgulanmış ama diğer taraftan sağlıktan eğitime, sosyal yaşamdan ulaşıma, barınmaya, gıda ve haberleşme alanına kadar halkın refahını yükseltebilecek, emeklilerin ücretini arttırabilecek, asgari ücreti arttıracak, savaş ve şiddeti durduracak ve oraya aktarılacak kaynakları halkın refahına aktarabilecek bir zihniyet orta yerde görmüyoruz.
Evet.
Dolayısıyla bu aslında bu iktidar yani kendi geleceğinin nasıl bir gelecek olduğunu hazırlıyor. Halkların her geçen gün daha çok itiraz ettiği, barış talebinin daha çok yükseldiği, demokratikleşme talebinin daha çok yükseldiği, açlığa, işsizliğe, hayat pahalılığına karşı itirazların daha çok yükseldiği ve iktidarın aslında Kıbrıs'ta dün gerçekleşen seçimle de bazı sonuçlar elde etmek mümkün. Tüm hilelere, tüm buradaki kaynakların ve aynı zamanda işte elinde avucunda ne varsa orada kendi gösterdiği Cumhur İttifakı'nın desteklediği adayı kazandırma hesaplarının nasıl %100 oranında bir oyla çöktüğünü, halkın buna karşı bir yanıt verdiğini gördük.
Evet.
Bu aslında Türkiye'nin geleceği bakımından da bize bunu gösteriyor. Yani bu bütçeler bir kez daha sömürü ve talanı, baskı ve zulmü, eşitsizlikleri, hak gasplarını, daha çok hayat pahalılığını, daha çok vergiyi halka reva gören bir bütçe olarak değerlendirilmelidir ve buna karşı mücadele edilmelidir.
Örnek teşkil ediyor, evet. Peki. Peki.